Merhaba, projemizin adı TİKÖS, Taşınabilir İş Kazası Önleme Sistemi. Sokak, park, bahçe gibi açık alanlarda sıklıkla kazı çalışmaları yapılırken okul, hastane, alışveriş merkezi gibi kapalı alanlarda ise çeşitli tadilat ve bakım çalışmaları gerçekleştirilmektedir. Yapılan bu kazı, tadilat ve bakım çalışmaları esnasında kişilere ilgili alana girme ihtimali bulunmaktadır. Bu durum ise kişilerin can ve mal güvenliğini tehdit etmektedir. Biz de takım olarak iş kazalarının önüne geçmek için olabildiğince küçük, rahatlıkla taşınabilen, mesafe sensörleriyle donatılmış 360 derece görüş açılı bir ekipman tasarlamayı amaçladık. Bu ekipman hem küçük, hafif ve taşınabilir olması dolayı riskli bölgeye daha kısa sürede ulaşabilecek hem de konulduğu bölgelere yaklaşan olduğunda kişileri ışıklarla ikaz edecektir. Işıkları fark etmeme ihtimaline karşı sesli olarak da uyaracak, ayrıca görme ve işitme kaybı olan kişiler için de daha güvenli bir ortam sağlanacak.
TİKÖS yaklaşık olarak bu ebatlarda olacak. Her köşe ve kenara konulacak mesafe sensörleri ile 360 derece görüş açısı sağlanacak. Her sensör için ayrı ayrı bulunan anahtarlar yardımı ile istenilen sensör kapatılabilecek. Sesli ve ışıklı uyarı sistemi için lamba ve hoparlörler konulacak. Kazı çalışmasında dikkat kazı çalışması, kaygan zeminde dikkat kaygan zemin gibi sesli olarak farklı uyarılar verecek. Tüm bu çalışmalarda Arduino, çeşitli sensör ve bileşenler ve mBlock programı kullanılacak. En son aşama olarak devre kasaya monte edilip gerekli testler gerçekleştirilecek.